Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor İbrahim Aydın, 20-25 Ekim 2025 tarihleri arasında Gürcistan'da gerçekleştirdiği resmi ziyaretlerle Kafkasya'da akademik işbirliği ve kültürel etkileşimin güçlendirilmesi yönünde önemli temaslarda bulundu. Rektörümüz Profesör Doktor Aydın, ziyaret hakkında AÇÜ TV'ye açıklamalarda bulundu.
Artvin Çoruh Üniversitesi her alanda gelişimini sağlasın, tamamlasın diye öncelikle komşu ülkelerdeki üniversitelerle işbirliği anlaşmaları için çalışmalar başlattık. Daha önce Azerbaycan ziyaretlerimiz ve temaslarımız oldu. Son olarak da Gürcistan'daki üniversitelerle ikili görüşmelerimiz oldu. Buradaki amacımız üniversitemizi uluslararası boyutta hak ettiği yerlere getirmekti. Ziyaretlerimizin birçok özelliği var. Birçok ilk olma özelliği var. Bunlardan bir tanesi Kutaisi ve Tiflis'teki üniversitelerin rektör düzeyinde ilk defa temsil edilmesi vardı. Buradaki asıl amacımız üniversitemizin akademik ağlarını geliştirme, yine ortak araştırma sahaları belirleme ve asıl önemlisi de Avrupa Birliği projelerinde ortak bulma noktasında Artvin Çoruh Üniversitesi'nin pozisyon kazanmasını sağlamak. Gürcistan biliyorsunuz bizim kuzeydoğu komşumuz ve komşularımız içerisinde neredeyse sıfır problem olan komşu ülkemiz. Dolayısıyla onlarla kültürel bağlarımızı geliştirelim. Dil olarak ortak bir şeyimiz olsun istiyoruz. Yine Karadeniz kıyısına kıyım olmamız, artı sınır olmamız, ticari ilişkilerimizin yükselmesi, artması. Bunlardan hareket ederek bir de bir bütün havza düşündüğüm zaman çevrenin korunması, çevre duyarlılığının sağlanması noktasında ortak projeler üretebiliriz fikriyle bu ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin oradaki karşılığı temsil noktasında konsolosluk. O nedenle konsolosluğumuzu da ziyaret ettik. Konsolosluğumuzun da bize karşı olan misafirperverliği için ayrıca teşekkür ediyorum. Batum'da 2 gün, Kutaisi'de 1 gün ve Tiflis'te de 2 gün olmak üzere toplam 5 günlük bir ziyaretimiz oldu. Batum'da Şota Rustaveli Üniversitesi ile zaten devam eden projelerimiz vardı. Onlarla bir görüşmemiz oldu. Burada farklı olarak Batum Denizcilik Üniversitesi ile bir protokol imzaladık. Hopa'nın işte liman olması, deniz kıyısı olması hasebiyle yine oradaki Hopa MYO'daki bölümlerimiz, lojistik bölümlerimiz, liman işletmeciliği, denizcilik bölümlerimiz gibi alanlarda onlarla işbirliği yapalım diye yeni bir adım attık. Orada yeni bir sayfa açtık diye düşünüyorum. Şota Rustaveli Üniversitesi ile çok büyük bir proje aldık. Şu anda onun süreci devam ediyor. Karadeniz'e kıyısı olan Black Sea projesi çevre ve sürdürülebilirlik ve Yeşil Kalkınma projemiz var. Onlarla şeyimiz devam ediyor. Onun dışında Gürcistan Tarım Üniversitesi ile aromatik bitkilerle ilgili, biliyorsunuz üniversitemiz aromatik bitkiler konusu ihtisas üniversitesi. Onlarla yine ortak işbirlikleri yapmayı düşünüyoruz. Gürcistan Teknik Üniversitesi ile de bizim mühendislik fakültelerimizle bunlarla teknoloji değişimi, öğrenci değişimi, hoca değişimi noktasında işbirlikleri yapalım istiyoruz. Ve Kutaisi'deki Akaki Tsereteli Üniversitesi ile de Erasmus'la ilgili öğrenci değişimi ve yine Avrupa Birliği projelerinde ortak bulunma, aromatik konusunda da yine beraber çalışma noktasında karşılıklı görüşmeler ve fikir birlikleri, prensipte anlaşmalar anlaştık. Türkiye'nin kuzeydoğusunda küçük bir il Artvin. Ama üniversitemizde küçük kalacak diye bir şey yok. Bizim hayallerimiz de yüksek, amacımız da yüksek. Üniversitemizi akademik anlamda, proje anlamında, uluslararası anlamda hak ettiği noktaya getirip hem ulusal anlamda en çok bahsedilen üniversite olsun istiyoruz, hem de uluslararası anlamda ses getiren bir üniversite olsun istiyoruz. Yani üniversitemiz sadece bir eğitim öğretim kurumu değil, aynı zamanda hem şehrin hem de bölgenin kapasitesini harekete geçirebilecek bir lider, bir kılavuz, bir kurumsal anlamda öncü olsun istiyoruz ki Artvin'in de en çok buna ihtiyacı var. Burada bölgedeki imkanları, bölgedeki nimetleri harekete geçirip buradaki ekonomiye, ticarete, sanayisine, turizmine, her alanına dokunabilirsek her şey gelişir ve insanlara istihdam sağlarız. Gürcistan Türkiye İş Adamları Derneği Başkanımız Oktay Öztürk Bey'le görüştük. Orada Gürcistan'daki iş imkanlarıyla Artvin'deki iş imkanları nasıl örtüştürürüz, nasıl işbirlikleri yaparız üzerinde kafa yorduk. Hatta Oktay Öztürk Bey, İş Adamları Derneği Başkanı, su ürünleriyle ilgili ticaretini sürdürüyor. Onun üzerine ben dedim ki Artvin'imiz Türkiye'nin en fazla su ürünleri, tatlı su ürünleri, kafes balıkçılığı konusunda çok iyi olduğunu, hatta bizim üretmiş olduğumuz somonun Norveç somonundan bile daha kaliteli olduğunu ifade ettim. Ve inşallah ilerleyen zamanda o bizi ziyaret edecek ve biz buradaki su ürünleri kooperatif başkanımızla, girişimci iş insanı arkadaşlarımızla görüştürerek inşallah ticari bağlarını da kurmuş olacağız. Onun dışında yeşil ekonomi, biliyorsunuz dünyamız yaşlı bir dünya, nüfusumuz artıyor. Nüfusumuz artmasının dışında sanayi gelişici makine gücünün dünya üzerine, çevre üzerindeki etkisi artıyor. Ve burada en önemli konu sürdürülebilirlik. Yani çevreyi koruma ve sürdürülebilirlik. Çünkü doğa Atalarımızdan bize kalan bir miras değil, çocuklarımızdan, torunlarımızdan, gelecek nesillerin emaneti olarak düşünmemiz gerekiyor. Burada işte sürdürülebilirlik kavramını, yani çevreyi koruyarak refah seviyemizi daha da arttırma noktasında Artvin'in bu kaynaklarını ön plana çıkarmak ve oradaki girişimcilerle işbirliği hedeflerimiz var. Bunları sağlarsak bu bize her anlamda artı olarak dönecektir diye düşünüyorum.